Evet sayın veliler, sizden ricam karşıya alalım. Sosyal mesafe. Tek. Tempo yüksek.
Ee, oğlum ve kızım girdi sınava. Şu an bekliyoruz. Çocuklarım kadar ben de heyecanlıyım. Ee, inşallah e, bütün çocuklarımıza, e, kendi çocuklarıma başarılar dilerim. Zaten ben bu civarlarda oturuyorum. Ee, sınava girmeden önce e, nerede sınava gireceklerini araştırdık. Ee, ulaşımda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Tabii e, son saatlerde bayağı bir trafik yoğunluğu oldu. Gerçi güvenlikçi arkadaşlar sağ olsunlar elinden geleni yaptılar. Trafikte herhangi bir aksaklık da olmadı. E, dershaneler ve okullar kapalı olduğu için online olarak çalıştılar. E, kızımın öğretmenleri e, sürekli online olarak ders verdiler. Hiçbir sıkıntımız olmadı.
Kendi aracımızla geldiğimiz için rahatça geldik yani. Saat sekizde evden çıktık. O yüzden erken çıkmanın avantajını yaşadık yani bugün. Lise mezunu evdeydi mezun olduktan sonra. Ee, elinden geleni yaptığına inanıyorum. İnşallah nasip, Allah yardımcısı olur. Çocuklarımızda e, başarılar diliyorum. Şimdi sınavda çok heyecanlılar. İnşallah e, kendi amaçladıkları hedefi tuttururlar.
Sınav zamanlarında e, öğrencilerimiz geç kaldığı zaman kampüsümüzde güvenlik müdürlüğümüze ait iki tane aracı son beş dakika kala, on dakika kala uzak mesafelerdeki öğrencilerimizi özellikle e, araçlarla, resmi araçlarımızla yetiştirmeye çalışıyoruz. Bugün de yaşandı aynı bir olay. E, çok e, Memnun kalıyorlar. Şimdi mesela bir arkadaşımızı götürdük. Buradan aldım e, Edebiyat Fakültesi'nin önünden, Espark'ın oradan. E, tekrar geri geldim, kimliğini unutmuş. dört dakika içinde e, gidişimiz dönüşümüzü tamamlayarak öğrencimizi sınava yetiştirdik. Tabii Allah razı olsun, teşekkür ederiz gibi tepkiler geliyor. Çok memnunlar.
Az önceki burada e, verileri bu tarafa almamız, sosyal mesafe diye seslenmemiz hepsi on numara. Senin özellikle az önce yetiştirmiş olduğun öğrenci konusunda çok güzel olmuş diyorlar da röportaj verme durumun var mı yok mu senin?
Röportaj. Hmm, inanılmazlar ya.
Kapattılar değil mi?